Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok cici tığ işi bir model yapacağız. İplerim bu şekilde, bebe yünü kullanıyorum. Ama bu model lif ipinde de çok güzel duruyor. Ben onda da denedim, onu da göstereceğim sizlere. Bu şekilde tığım 4 numara. Şimdi hemen model anlatımına geçmek istiyorum. Evet, zincir çekerek modelime başlıyorum. Modelim 8 ve katlarından oluşuyor. Battaniye ve şal yapımında çok güzel duracak bir model arkadaşlar. Ben küçük bir anlatım yapacağım. Evet, bir miktar zincir çektim. Şimdi tığımın başına ipimi alıyorum. Buradan 1, 2, 3, 4. zincirime batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu şekilde tığımın başına ipimi aldım. İlk sıramı sıra sonuna kadar trabzan yaparak devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen bu sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet, sıramı tamamladım arkadaşlar. Burada baştaki zincirimle birlikte ben 25 tane trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Hemen modelimin ilk trabzanın üzerine bir tane sık iğnesi yaptım. Şimdi burada 7 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi tığımın başına ipimi alıyorum. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Pardon, tığımın başına ipimi almayacağım. 8. trabzanımın tepesine sık iğne ile tutturacağım bu şekilde. Şimdi tekrardan 7 zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7. Yine 8 tane sayıp oraya tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8.
Tekrardan 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ve buradan yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En son trabzanım oluyor. Yani zincirle başladığım yer. Oraya tutturuyorum bu şekilde. Bakın böyle ilk sıramızı oluşturduk. Şimdi bir zincir çektim. Bu zincirimin içine ipimi geçirmek için bir sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Buraya 4 tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. 2, 3 ve 4. Bakın bu şekilde 2 zincir çekiyorum. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. 1, 2, 3 ve 4. Yine 4 tane trabzan yaptım. Ortada 2 zincirim vardı. Bakın bu şekilde. Şimdi bir zincir çektim ve bunu aşağıya sabitledim. Bakın bu şekilde. Şimdi hemen yan zincirimin içine atladım sık iğne ile. Yine bir zincir çektim. Bu sıra aynı şekilde devam edecek arkadaşlar. 4 tane trabzan yapacağım. 2, 3 ve 4. Bakın bu şekilde 4 trabzanımı yaptım. 2 zincir çekiyorum. Tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Yine 4 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve bunu aşağıya sabitliyorum. Bir yanındakine aynı işlemi yapacağız yine. Evet, 4 trabzanımı yaptım, sabitledim. Burada en son sık iğne ile başlamıştık. Yine orada sık iğnemi yaptım. Modelimin ilk sırasını kurmuş oldum. Şimdi diğer rengime, ikinci rengime geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi diğer rengimi aldım.
Burada ikinci tercih edeceğiniz renk canlı renkler olursa modelim çok daha güzel oluyor. Şimdi en başta yaptığım trabzanın tepesine ipimi sabitliyorum. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şimdi burada 3 tane model koymuştum. Bir üst sırada aşağıdaki modellerin ortasına modellerimizi kuracağız. Dolayısıyla başta ve sonda yarım modelim olacak benim. Şimdi 4 zincir çektim. Hemen buraya ortada 2 zincir çektiğim yere sık iğne ile batıyorum. İpimi biraz uzattım. Tığımın başına ipimi alıyorum. Aynı noktadan geçirip ikisini çekiyorum. Biri tığımda kalıyor. Tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Aynı yerden 2 ilmeğimi alıyorum. Bir tanesi tığımda kalıyor. 3, 4 ve son olarak 5 kez aynı işlemi yapıyorum. Bakın arkadaşlar, bir tane de tığımın başındaki ilmek vardı. Toplamda 6 ilmek olacak burada. Hepsini birlikte tek seferde çektim ve sıkılaştırdım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Burada yine aynı yere bakın. Buradan sık iğne ile, pardon arkadaşlar, sık iğne ile sabitliyorum bu şekilde. Şimdi tekrardan 7 zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 zincir çektim. Hemen yan taraftaki çektiğim 2 zincirin içine ipimi sabitledim. Ve şimdi yine burada yaptığım işlemin aynısını yapacağım. İpimi uzattım. İkisini çekiyorum. Bir tanesi tığımda kalıyor. 2 ilmek çektim. Birisi tığımda. Aynı şekilde 5 kez aynı işlemi yapıyorum. 4 ve 5. Bakın bu şekilde hepsinin içinden ipimi geçirdim. Sıkılaştırdım. Bir zincir çekiyorum ve hemen altına sabitledim. Bakın bu şekilde modelim oluşmaya başlıyor. Tekrar 7 zincir.
ve 7. Şimdi yine hemen yandaki modelime sabitledim. İpimi uzattım ve aynı şekilde bakın ikisini çekip birini bıraktım. Buraya 5 tane aynı şeyi yapacağım. 4 ve 5. Hepsini birlikte topladım, kapattım. Bir zincir çekiyorum ve hemen buradan sık iğne ile tutturdum. Şimdi 4 zincir çekeceğim. Yana geldim. Burası yarım olacak. Burada aşağıda beyaz ipimi kestim arkadaşlar. Şimdi beyaz ipimin olduğu yere son sık iğne yapmıştık. Oraya kırmızı ipimi sık iğne ile yine sabitledim. Bu şekilde ikinci sıramı da yaptım. Şimdi burada yine ipimi keseceğim arkadaşlar. Bu modelin tersi yüzü olduğu için her seferinde sağdan sola doğru ilerleyecek modelim. Evet, ipimi kestim. Kırmızı ipimi, beyaz ipimi de altta kesmiştim. Şimdi yine bu taraftan modelimin sağından beyaz ipimi buraya sabitliyorum arkadaşlar. Kırmızıyı başladığım noktaya ipimi sabitledim. Bu şekilde. Şimdi zincirlerin içine geçeceğim. Burada arkadaki kısa iplerimi alırsam onları da arada gizlemiş olurum. Uç kısımları çirkin görünmemiş olur. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. İkili bir trabzan yaptım. Buraya yine aynı şekilde 4 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın bu şekilde olacak. Evet, 4 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yine zincirlerimin içine burayı sabitledim. Hemen bir yandaki çektiğim kırmızıyla zincirlere bu şekilde bir sık iğne yaptım arkadaşlar. Oraya geçtim. Şimdi yine burada bir zincir çekeceğim. 4 tane ikili trabzanımı yapacağım. 1, 2, 3, 4. Bakın bu şekilde 2 tane zincir çekiyorum. Tekrardan 4 tane ikili trabzanımı yaparak devam ediyorum. 3, 4. Bir zincir çektim ve hemen aşağıya burayı da sabitledim. Şimdi sık iğne ile hemen yandaki zincirlerimin içine ipimi geçirdim. Sık iğne ile sabitledim. Bakın altta yaptığımız sıranın aynısını yaparak devam edeceğim sıra sonuna kadar. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Buraya geldim. Burada en sonunda 4 tane trabzanımı yaptım yine. Şimdi tığımın başına ipimi alıyorum. Burada sabitleyerek bitirirsem, buraya sık iğne ile bitirirsem modelimin kenarları çekme yapacaktır. Onun için buraya ben hatta şu trabzanımızın kırmızı ipimizi başlattığımız yerden uzunca bir üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim orayı kapatmak için ve ipimi burada kesiyorum. Şimdi bu sıramı da tamamlamış oldum. Yine aynı işlemleri tekrar edeceğiz. Şimdi kırmızı ipimi alacağım ve yine devam edeceğim. Evet, kırmızı ipimi aldım. Burada en baştaki trabzanın tepesine ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde ipimi sabitledim. Burada yine 7 tane zincir çekeceğim. Bakın 3, 6 ve 7. 7 zincirimi çektim. Hemen yandaki modelimin orta kısmına sabitledim. Buradan sonra hep aynı işlemler arkadaşlar. Modelimde farklı bir şey yok. 4, 5 kez aynı işlemi yaptım. Hepsinin içinden geçtim. Kapattım. Bir zincir çektim ve aşağıya bunu, pardon arkadaşlar, Aşağıya sabitledim. Bakın burada pompon oluştu. Hemen 7 zincir çekiyorum. Bir yanındaki modelimin tepesine sabitledim. Yine aynı işlemi burada da yapacağım. Aynı şeyi oluşturacağım. Ben bunu biraz ilerletip size tekrardan göstermek istiyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birkaç sıra daha modelimi ilerlettim. Bakın bu şekilde ben çok beğendim. Çok şeker bir model. Bunlar da böyle minik minik kirazlarım oldu. Pompon da olarak yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu lif ipinde de denedim. Onda da böyle çok zarif duruyor. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, bu da lif ipiyle yaptığım, gayet güzel duruyor bence. İp rengim kameradan dolayı çok belli değil. Açık kaldı pembelerim. Koyu canlı bir iple çok daha güzel oluyor. Bakın burada olduğu gibi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.